Ya beyefendi, saçmaladığınızın farkında mısınız acaba?
O zaman siz de bırakın hanımefendi. Temizlikçi kadına söyleriz, gelir temizler.
Sen elinin hamuruyla benim işime karışmasana. Hadi uzanıp dinlen biraz.
Ya ne halim varsa gör diyeceğim ama içim el vermiyor. Ama gerçekten yoruldum galiba.
Gel.
Yani öyle güzel bir partiydi ki ne desem bilemedim. Teşekkür de yetmiyor.
Hadi yatağa Gazi Mithat Efendi.
Ya ben şu kanepeye uzansam, ha? Hem seni seyrederim, canım sıkılmaz.
Ya asla. Sen beni seyrederken beceriksizin biri oluyorum.
Sebep bu mu yani?
Evet.
Hı? Burnun uzadı bak ama.
Hadi.
<laughs> Yakıştı da. Neredeyim ben?
Bütün günahların, bütün hataların bağışlandığı yerde.
Öyleyse cennet burası.
Hayır, burası bizim evimiz.
Peki sen bir melek değilsen kimsin?
Senin karınım.
Öyleyse burası cennet işte. Hı? Değil mi? Hadi korkma söyle. Uykumda hık diye gittim değil mi? Ha? Sahra üzüldü mü peki? Oğlumla annemin haberi var mı? Cenazem kalabalık mıydı ha? İmam yakışıklı mıydı bari?
Seni bu gevezelikle çoktan cennetten kovarlardı. Ayrıca seni asla o kadar uzağa gönderemeyeceğimden bu akşam yemekleri ben yapmadım. İtalyan mutfağına ne dersin?
Neler oluyor Sahra?
Ne? Ne demek ne oluyor? Kocam yeniden evine dönmüş. Daha ne olsun?
Kocam, senin karınım, bizim evimiz, sonra mumlar, şarap. <sighs> Hadi hayırlısı.
Niye bu kadar şüphecisin Mithat?
Öyle çok nedenim var ki.
Hepsini unutsan. Yeniden evimizde birlikte olmamıza içsek.
Hı. Bana mı?
Aslında daha çok bana. Yani daha önce senin bana aldığın bir hediyenin içinde olduğu bu paketi açıp bana tekrar hediye etmeni istiyorum.
Bahse girerim bu cümleyi istesen de bir kez daha kuramazsın.
Şövalyem beni bekleyeceğini söylemişti. Ben sözümde durdum. Şimdi sıra sende.
Hoş geldin prensesim. Doğru söyle. Yoksa doktor 3 aylık ömrüm kaldığını söylediği için mi bütün bunlar?
Özne dışında doğru tahmin. Sen turp gibisin maşallah. Sayılı günü kalan benim.
Şşş.
Şakası bile çirkin, söyleme öyle şeyler.
Bazen hayatın hayal edebileceğimizin çok üstünde bir yaratıcılığa sahip olduğunu düşünüyorum. Ne zaman ne getireceğini bilemiyoruz, değil mi?
Sen bu akşam gerçekten bir başka bakıyorsun bana.
Nasıl?
Güzel, anlamlı, hatta aşık.
Sen bana her zaman öyle bakıyorsun. Bugün ben bir şey aldım.
Ne?
Bakalım hatırlayacak mısın?
Hatırlamam gerekmiyor ki. Hiç unutmadım. Artık ne olduğunu söyleyecek misin?
Hiç. Bir gün gidersen bu parçada ağlayacağım ya. Sözleri ezberlemeye çalışıyorum. Biz de birbirimizi cennette görsek tanır mıyız sence?
Nerede olsan tanırım ben seni.
Mithat.
Onca hurinin içinde dönüp de sana bakmam desem daha mı iyi?
Elimi de tutarsın değil mi?
Asla. Bu eller sana sarılmakla meşgul olacak çünkü.
Bunun için cennette mi olmamız gerekiyor?
Ne?
Sarıl bana.
Sahra,
Seni sevdim ben. Çok sevdim.
ben de seni. Çok. Neden sürekli bir şeyler olacakmış gibi konuşuyorsun?
Şşş. Hiç konuşmasak. Yaşasak sadece.